Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün e, bu yazmama e, uzun zamandır sıralı bir model yapmıyordum. Sıralı model yapacağız. Böyle çiçekli bir yazmaya sıralı model tabii ki de olur. Ee, üst kısmında bu iki rengimi, e, alt kısmında yeşil, üst kısmında pembeyi kullanacağım. Çünkü pembe yoğunlukta e, yazmamızda. Evet, e, yeşil ipimin e, maalesef numarası yok ama markası Kaplan. Bu e, pembe ipim de Altın Başak dört yüz altmış beş numara arkadaşlar. E, bugün biraz rahatsızım ama yine de e, böyle beni yormayacak bir modele video çekmek istedim. Sesimden de anlaşılıyordur. Evet, şimdi modelimi göstereyim hemen. Çok gösterişli e, bir model oldu arkadaşlar. Şöyle modelimiz bu şekilde. Hemen e, anlatmaya başlıyorum. Evet, ilk olarak e, başlarken arkadaşlar şöyle tığ battımızın e, üzerine tekrar iki zincirli tığ battı gidiyoruz. Yani o şekilde başlıyoruz. E, şu yuvaları yapmak için böyle birazcık bakın şuradan ilerlettim. Bayağı bir e, sekiz on tane yapmışımdır. Ondan sonra bu yuvaları kurduk. Yani başlangıç kısmı o şekilde. Şimdi başlıyorum hemen. Ara mesafeyi de e, ayarlamadım. Şimdi birlikte ayarlayacağız. Şimdi ilk olarak başlarken e, ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. Ve sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. iki zincir, sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. iki zincir, sıradakine girip kapatıyoruz. iki zincir, sıradakine girdik, kapattık. iki zincir, sıradakine girdik, kapattık. Şimdi bir bakalım ne kadar yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ee, biz bunu yirmiye tamamlayalım arkadaşlar. Modelimiz zaten geniş olduğu için ara mesafeyi kapatacaktır.
Evet, şöyle yirmi tane yaptık arkadaşlar. Şimdi üç tanesi şu yuva kısmına gidiyor. üç tane de buraya gidiyor. altı tane, e, yani altı tane tığ battığımız gitmiş olacak. Şimdi, e, yirmi tane yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şöyle oyamın tersini çeviriyorum. <clears throat> bir, iki tığ battığımı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yine. Bunu da yine iki tığ battı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma girip kapatıyorum. Bir zincir çekerek oyamın tekrar düz tarafını çevirdim. Yaptığımız ilk on zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile burayı dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane, e, sık iğne yaptım. Şimdi diğer on zincirime geçiyorum sık iğne ile. Bu birinci sık iğnemiz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada tekli sayılar olacak arkadaşlar. Burayı on üç tane yaptık mesela. Buradan, e, dönüşte de buraya şu şuraya tek yuva yapacağız. Tam ortasına yedinciye batacağız ki altı sık iğne burada kalacak. altı sık iğne burada kalması lazım. Hani eşit olması için. Şimdi yedi tane sık iğne yaptık buraya. Burada yine on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Oyamın tersini çevirdim. Burada dediğim gibi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam, e, yedinci sık iğneme girdim. on zincirimi oraya kapattım. bir, iki, üç zincir çekerek tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığımız yuvaya giriyoruz. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Burayı, e, üçlü trabzanlar ile dolduracağız. E, on altı tane olacak toplamda.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıncıyı da üç tane zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyoruz. Toplamda yani baştaki ve sondaki üç zincirimizle beraber on altı tane böyle dolduracağız burayı. Şuradaki yarım bıraktığımız zincirimize iniyoruz. Burayı da sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğne de buraya yaptık. Şimdi dibindeki tığ battıma da girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki zincir, sıradakine girdim, kapattım. Burası e, yani alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Evet, şöyle bakalım hemen. Evet, bu şekilde alt kısmını yaptıktan sonra üst kısmına geçiyoruz. Tabii ki e, şuradaki bakın çimen, çimen yaparak başladım. Size de o şekilde anlatacağım. İlk önce başlarken tığımıza bir kez doluyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza girip çift kat çift kat çekiyoruz. Sonra dört tane zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat çift kat. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığımı bir kez doladım. Sıradakine girip çift kat çift kat. dört zincir aradan girdik, kapattık. Ee, burayı da biraz ilerleteyim arkadaşlar. Şöyle son tığ battığımıza kadar e, çimenimizi yapıyoruz.
Sonuncuyu da yaptım. Evet, çimenimizi şöyle yaptık. Burada şimdi ay yeşil ipi aldım. Burada ee, şöyle orta boy bir örümcek yapıyoruz. Yani çok e, büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Şöyle. Ve şuradaki en baştaki trabzan tepesine girip şöyle kapatıyoruz. E, örümceğimizi bir tık çok az büyütelim. Birazcık gerilme yaptı. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Sıradaki şöyle trabzanımın tepesine girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İkisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar dört tane zincir çekiyoruz ve sıradaki trabzan tepesine girdik, kapattık. dört zincir yine tığıma iki kez doladım. Sıradaki trabzan tepesine girdim. üç, dört, dört seferde yukarı çıktım. beş tane zincir aradan girdik, kapattık. Sonra yine dört zincir çekip sıradakine girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir tığıma iki kez doladım. Sıradaki trabzana giriyorum. Bakın şurada trabzanlardaki sık iğneye batıyoruz. Yani trabzanın e, arasına değil, sık iğneye batıyoruz. üç, dört, beş tane zincir çekip aradan girdik, kapattık. dört tane zincir çektik ve sıradaki trabzan tepesine girdik, kapattık. Evet, şimdi üç tanesini yaptım arkadaşlar. Ee, bir, iki, dört, altı, yedi. dört tane daha yapacağım. Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya gelince devam edeceğim. Evet, şimdi bu kısmı tamamladım. Son e, kirpiğimizi de yaptıktan sonra e, yine şurada başladığımız gibi burayı da örümcekle bitiriyoruz.
Yine küçük bir örümcek yapıp şöyle tığımıza bir kez doladık. Hemen alttaki, yani ilk sıradaki tığ battığımıza girip iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip trabzan önünden girdik, kapattık. Bu şekilde e, çimenimizi yapıyoruz. Evet. Şuradaki örümcek e, boylarını e, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi modelimize bir bakalım. Evet, şöyle bir model yaptık arkadaşlar. Bugün farklı, değişik bir model oldu. Ben de dediğim gibi uzun zamandır e, sıralı bir model yapmıyordum. Şöyle göstereyim. İpler birbirine karıştı. Evet. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok güzel, değişik bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız. Ara mesafeyi e, bu kadar oldu. Çimen, çimen kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane e, çimenimiz olmuş. Gayet iyi arkadaşlar, bu şekilde geniş bir model zaten. Evet, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz e, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. E, bir de yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.